Bu Sinan da az kurnaz değil yani. Aklı sıra böyle kendi sahasında bizi etkisiz hale getirecek.
Vallahi sen ister kabul et Süheyla, ister kabul etme. Anca biz izin vermezsek izin vermeyiz o kadar. Onun dışında bizim yapabileceğimiz bir şey yok zaten.
Kendi adına konuş. Bir kere Pelin bizim kızımız. Bir adamın peşine takıldı diye herhalde bizi görmezden gelecek hali yok.
Bir düşünsene, Pelin tam olarak bu dediğini yaptı mı yapmadı mı?
Ay Rıza, aklımı kaçıracağım. Ya ne rahat adamsın sen ya.
Vallahi ben mani olabilmek için elimden ne geliyorsa yaptım. Onun rahatlığındayım. Yoksa kızı uğursuzun tekine emanet edeceğiz diye sevindiğimden değil. Son kertede ben Pelin'e güveniyorum. Bizi çiğneyip gitmeyecektir bu çocuğa.
Rıza amca. Mumbar dolmanız.
Vay, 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 vay.
Eline sağlık da ben böyle şeyler yemiyorum. En iyisi git.
Kremasını laktozsuz sütle yaptım. Pelin söylemişti. Umarım beğenirsiniz.
Meliha, senin gelin galiba Yemen'e gitti kahveyi getirmeye. Git bir bak şuna ayol.
Ayol Yemen dediğin yarım saatlik yol. Baksana benimki neredeyse penguenlere vardı varacak.
Ah, yandım. Bitti, bitti. Bitti. Hemen getiriyorum kahveleri. Şimdi bitti.
Ay yirmi dakika önce de şimdi getiriyordun.
Ee, ama yani.
Meliha, gitti senin fincan takımların.
Aa, işte bak olacağına bak.
Bütün gün başımızda mı dikileceksin bizim böyle?
Ben bir eksiğiniz kalmasın diye. Eğer rahatsız olduysanız...
Bir de Antep'te bir usta vardı bunu yapan. Vallahi onunkine yakın olmuş. Lor sarması mı bu?
Evet.
Vay. Hmm. Vallahi şu çocuğun yanında iki gün kal bir şeyler kaparsın. Hasret kalmışız be.
Afiyet olsun Rıza amca. Siz istediğiniz zaman yaparım ben size.
Yavaş ye Rıza, yavaş ye. Kimse tabağı önünden almıyor yani.
Siz yemeğinizden memnun kaldınız mı?
Yani daha iyilerini yemiştim.
Süheyla'da on puan yoktur. Yani derse anlayacaksın sen onu.
Aman yarı beline kadar telve anacığım bu. Bu kadar telveli kahve içilir mi insan maazallah sırt üstü gidiverir sekteyi kalpten.
Her iki fincan için bir kaşık koydum. Ya az bile koydum sanıyordum ben.
Kızlar siz şu fincanlarınızı bir koyun da ben düzgün bir kahve yapıp geleyim.
Otur otur. Güzel olmuş bayağı da neyi var?
Afiyet olsun.
Bir şey tadı alıyorum ben bundan ama söyleyeceğim şimdi.
Akçaağaç şurubu.
Hmm, o ne ki?
Yani şeker muadili bir şey. Ben şeker kullanmamak için hep yanımda taşıyorum.
Aktarlarda bulabiliyor muyuz?
Aa, tabii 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 bulabilirsiniz. Ee, yani biliyorum endüstriyel yeni şeker çok daha lezzetli ama kanser hücrelerinin yerini tespit etmek için genelde hastalara şeker verirler ve hücreler de o yöne doğru hareket eder. Yani şeker aslında kanser hücrelerini besleyen bir gıda. O yüzden şeker yerine şeker tadında bir şey kullanırsanız kanser riskini de azaltmış olursunuz.
Canan hocamız da aynısını dediydi. Dinliyor musun sen kızım onu?
Yok teyzeciğim, diyetisyenim ya ben. Bize okulda öğretiyorlar.
Aman her sene zaten yeni yeni bir şeyler icat ederler. Ya benim rahmetli babaannemi düşünüyorum.
Allah rahmet eylesin.
Ay amin. Amin. Allah rahmet eylesin. Yani yüz yaşına kadar yaşadı. Maşallah. Yani gerçekten maşallah ne şekerinden vazgeçti, ne tereyağından vazgeçti. Son saniyeye kadar kendi işini de kendi gördü. Nurlar içinde yatsın.
Amin, amin.
Yani siz bilirsiniz tabii ama şehir hayatı bu tip beslenme için pek uygun değil.
Aman iyi ki de bir okul okuyorlar ayol. Para tuzağı her şey.
Güzel kızım, gırtlağımı kesiyorum kesiyorum. Bütün günümü bir salatalıkla geçiriyorum. Ama göbek aynı göbek gene.
Yok teyzeciğim, öyle olmuyor zaten. Yani az yemek değil, dengeli beslenmek önemli. Biz e, onun için özel programlar yazıyoruz.
İnan ki günde üç set, on tekrar toz alıyorum, cam siliyorum. Yine bıngıl diyor, yine bıngıl diyor kollarım. Deli olacağım.
O zaman bir an önce tahlil yaptırın. Yani tiroid özellikle. E, bir de şekere bakılsın ve kan değerlerine.
E yaptıralım o zaman.
Hadi bakalım.
Ellerine sağlık.
Sağ olasın. Çok iyi ağırladın bizi. Yumruklarının da maşallah varmış.
Ee, o zaman bize bir şans veriyorsunuz öyle mi?
Ya.
Yok.
Ha, siz hiç zahmet etmeyin, ben şey yaparım. Hemen kaldırırım bunları.
Bak yavrucuğum, ben yalan konuşmayı sevmem, beceremem de. Maşallah sen iyi yetişmişsin. Oturmasını biliyorsun, kalkmasını biliyorsun. Ailen sana asil terbiyesi vermiş belli.
Ben, ben gerçekten çok mutlu oldum yani özellikle sizden duyduğum için. Sinan da çok mutlu olacak.
Estağfurullah. Sinan niye mutlu oluyor?
Yani bize bir şans verdiğiniz için.
Ben size şans vermiyorum ki.
Yani sırf baban istedi diye çıktım dövüştüm. Aferin dedi. Sonrasında burada... Ya annem bile yemeklere kötü diyemedi. İyi görünüyorlardı da.
Ya madem asil terbiyesi almışım. Madem kahvem güzelmiş, komşular sevmiş. Ya ben anlamıyorum bir insan başka ne ister ki bir gelinden? Yok, istemiyor beni. Yani ben on tane hula hoop'u aynı anda çevirsem, ağzından böyle ateş püskürtsem yine istemeyecek.
Al benden de o kadar. Yani dağları delsem adam yürüyüp içinden geçecek. Vermez bu adam seni bana. Vermez. Pelin. İsteyen gelsin, istemeyen gelmesin. İsteyen sevinsin, istemeyen de üzülsün. Kimse umurumda değil.
Yani?
Yani kimseye bir şey söylemek zorunda değiliz. Gidip alalım nikah tarihini. Sonrasına da sonra bakarız.
Sinan, biz evleniyor muyuz şimdi?
Durun! Durun! Bakın, evlenirseniz çok kötü şeyler olur.
Yani bir karşı çıkmayan sen kalmıştın Başak, bravo.
Ben çok ciddiyim Pelin.
Tamam, herkes ciddiyetinin farkında. Sakin ol, indir onu. Sakin ol, sakin ol. Tamam aşkım, tamam, tamam.
Gülme. Gülmeyecek kimse.
O gün yurt içinde ve yurt dışındaki bütün nikahlar iptal edilecek, tamam mı? O günün kraliçesi de süperstarı da ben olacağım. O gün en çok, en fazla ben evleneceğim. En çok ben, anlaşıldı mı?
Anladık. Anladık Başak. Sakin.
Ee, o zaman biz de ne yapalım? Ee, sizden sonraki gün evleniriz ha? Nasıl?
Hatta şey sizin isteme merasimi falan bittikten sonra herkese açıklarız değil mi?
Mantıklı.
Süper. Bu arada Pelin, Sinan gerçekten çok sevindim ya. Yapabileceğim bir şey olursa söyleyin.
Benimle kal. Sen bize yoğunlaşacaksın, tamam mı? Benimle kal. Benimle kal. Bak onlar maşallah çakı gibi her şeyi halledebilirler. Benimle kal, tamam?
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol, tamam. Gel.
Neden gülüyorsun?
Gülmedim. Hiç gülmedim.
Gülme.
Geçti. Tamam, tamam. Sakin.
Çok korktum ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.